Evet arkadaşlar, benim baklavam şöyle pişti. Şöyle görüyorsunuz, gerçek diyorum. Bir tepsiydi. Günümüz vardı, bitti. Şöyle bir tanesini açayım. Arkadaşlar. Vallahi harika oldu. Yemin ediyorum hiç kalmadı arkadaşlar. Bu kaldı. Çıtırtısını da görüyorsunuz. Bol cevizli şöyle. Da şöyle şey diyeyim, keseyim isterseniz. Arkadaşlar. Şahane oldu. Bize afiyet olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi diyelim, iyi olalım. Güne günaydınla başlayalım çünkü sabahın erken bir saati şöyle perdemizi çekelim, güneş ee, şey gelmesin. Ee, çekimim karanlık olmasın arkadaşlar. Şöyle benim tavama şöyle iki yüz elli e, gram şeyimi atıyorum. Yağımı. <laughs> Şöyle. Burada da beş e, su bardağı, şöyle beş su bardağı unum var. E, bir su bardağı e, süt, bir çay bardağı da sıvı yağ. Şöyle bir çimcik tuz, iki yemek kaşığı e, sirke. Şöyle leğenimi de alacağım şöyle. Şöyle arkadaşlar, kendi bahçemizin cevizinden, dalımızdan e, yarım kilo bence var. Ölçmedim ama e, tartmadım ama yarım kilo da cevizim var. Şöyle yağım burada. Erisin arkadaşlar. Bunu eriteceğim inşallah. Yağımı. <clears throat> Sizler ne örüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizler de bana yazın ne iş yaptığınızı. Videolarımı paylaşın. İzlenmemiz artsın. Videolarımızı paylaşın. Ee, abonemiz artsın arkadaşlar. Ufak ufak ilerleyek olsun. Canınız sağ olsun.
Geli gelmez e, ayağımın tozuyla e, bir gün iş gördüm arkadaşlar evde. Daha sonra kızımın oraya gittik. Oradan pazara falan gittik. Çocuklara yazlık kıyafet falan aldık. Şöyle, şöyle keselim şeyimizi. Şöyle de tavam küçük devrilir diye de korkuyorum. Şöyle biraz soğusun. Şöyle biraz unumuzu şöyle atacağız arkadaşlar. Unumuz en güzel un. Marka vermeyeceğim. En güzel undan yapıyorum. Şunu baklavam güzel olsun diye bugün baklava yapacağım. Bilmiyorum, şekline daha karar vermedim ilerleyen zamanlarda. <laughs> Şöyle iki kaşık sirkemiz. Çok az. Çok bir çimcik tuz. Şöyle sütümüz. Tekrar yine sıvı yağımız. Böyle arkadaşlar. Şöyle de yağımızı dökeceğim. Bu tavada tekrar yine böyle dursun. Bu tavada teknemiz şöyle yine çok az daha şöyle unumuzu atalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. Yarın misafirlerimiz gelecek. Misafirim gelecek arkadaşlar. Onlara tatlı yapacağım. Sabah erken saatte yapıyorum çünkü hamurumun dinlenmesini istiyorum. Kabartma tozu atmayacağım arkadaşlar. Hemen de şöyle hamurum oldu. Burada yoğuracağım şöyle. Hamurumuzun güzelliğini görüyorsunuz. Zaten içinde ee, yağ olduğu için, süt olduğu için arkadaşlar. Buna yumurta katmadım. Ee, tarifimde öyle e, yumurtasızdı. Kabartma tozuyla yumurta katmadım arkadaşlar. Şöyle bir güzel yoğuracağım.
Şöyle de cevizimi döktüm. Hazırladım. Şöyle de arkadaşlar, şöyle de bunu burada bir güzel şöyle şöyle bir çok e, ezmeyecek şekilde, biraz iri kalacak şekilde arkadaşlar. Gözlüğümü de taktım çünkü cevizimi temizlemek için. Aziz Allah. Hamurlarım dinlendi. Şöyle biraz da takırdayalım. Şöyle de biraz e, un, uf, biraz nişasta karıştırdım arkadaşlar. Çok az bir iki kaşık un kattım. Öyle. Evet, bezlerim de çok güzel bir dinlenmiş görüyorsunuz. Öyle. Arkadaşlar. Oo, vallahi çok güzel olmuş. Yumuşacık olmuş. Evet, şöyle. Bir güzel bunu da böyle üstüne koyayım. Böyle ikişer üçer açayım. Kolay olsun. Uğraşmayayım akşama kadar. Evet arkadaşlar şöyle. Üç, üç de evet. Dörder dörder şöyle açayım. Evet arkadaşlar şöyle. Hı. Hı. Ben de bunu buradan alayım şöyle. Bir güzel. Böyle. Görüyorsunuz arkadaşlar şöyle. Bir güzel bir şekilde açayım şöyle. <laughs> Dörder dörder. Evet. Şöyle. Hmm, boyunca şöyle çekelim. Bolca nişasta koyalım. Boğaz başa bela. Boğaz olmasa acaba ne yiyecektik? Hı. Oturumda açamıyorum arkadaşlar. Ben oturma, oturmak bana yasak, yerde oturmak. Odada da her yerde batmasın diye şöyle. Hı.
Böyle bir güzel şekilde açalım. Görüyorsunuz. Hemen de açıldı vallahi. Hı. Evet. Şöyle alalım. Bunu da böyle edelim inşallah. Yok, yanlış okla aldım. Şöyle. Hı. Bunu hiç yapmayana bile yapabilir arkadaşlar. Çabukça açarsınız. Hı. Katlanmıyor dedik ama hemen de katlanmaya başladı. Evet, şöyle bir tane de atalım, açalım. Şöyle görüyorsunuz. Bak. Allah çok güzel oldu. Şöyle. Yine böyle açalım. Şöyle. Vallahi çok da kolay açtım. Açıyorum. Ay. Bir de akrabamız hasta arkadaşlar ya. Of, bu sene maşallah. Hastalık senesiymiş, ölüm senesiymiş bilmiyorum. Bir tane akrabamız daha hasta. Sanki üzülüyor illaki. Korkma, nişastayı çok atın. Yani. Hı.
Hamurum dinlendiği için çok güzel açılıyor. Hemen bak hiç zor vermiyor. Of. Onu da yırttım oradan. Görüyor musunuz arkadaşlar şöyle. Yapışma niye mi olmadı? Evet. Maalesef gözüm görmüyor. Gözlüğümü takacağım. <laughs> Vallahi gözüm görmüyor arkadaşlarım katmanlarını. Şöyle görüyorsunuz. Harika. Şahane. Vallahi çok güzel oldu. Hemen açtım. <laughs> Hmm.
Evet arkadaşlar, şunu da şöyle, bunu da böyle açalım. Heh. Şeyim nerede? Bak cevizim. Şöyle. O bu şekilde şöyle her tarafına gelmeyecek şekilde şöyle gelecek şekilde. Heh. Şöyle saracak. Hı. Evet, şöyle görüyorsunuz. Hı. Aksilik ya. Şöyle. Hı. Evet. Şöyle yine bunu böyle açacak. Hı. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hı. Hı. Cevize de dökülüyor. İnce okla şart.
Evet arkadaşlar, şimdi elimi de görüyorsunuz. İnce bir şekilde açıldı vallahi, çok güzel oldu. <laughs> Şöyle bu tarafını da böyle atalım. Kıyılar da düzgün olsun. Bağlı tam banlarını yalayacak. Hı. Hı. Şöyle döndürelim bunu. Hı. Yırttım hemence de. Evet. Vallahi çok güzel oldu. Kolayca da oldu. <laughs> Hı. Evet, şöyle ince ince bir oklavamızı şöyle alalım. Şöyle. Hı.
Dökülüyor arkadaşlar şöyle fındıklı cevizlerimiz. Hı. Hı. Evet. Bir sırası bitti. Çekim çekim. Hızlı çekim. Hızlı çekim. Şöyle ya da şöyle ya da. Şöyle altı su bardağı ee, şöyle şöyle çekelim, batırayım şöyle. altı su bardağı su, beş su bardağı şeker, şöyle bir güzel dökelim. Böyle karıştıralım arkadaşlar. Suyumu bol koyacağım. Ee, yirmi dakika kaynatacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir yarım limon da hmm, limon sıkacağım şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle şerbetim şöyle çok sıcak değil, hafif soğumuştur. Bu arada da e, şeyim e, çok güzel oldu. Çıtır çıtır olmuş arkadaşlar. Şerbetimi çok sıcak yapmadım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.